Burada beyaz çizgi yok Bayan Zarf.
Kırmızı çizgi olur mu Bayan Zarf?
Bana gereken yerdeki beyaz yaya geçidi çizgileri Enda. Ben onlar olmadığı için yoruldum. Her şey bu sabah erken saatlerde başladı. Sabah caddenin karşısına geçmek için buraya geldim. Ama her zaman burada olan yaya geçidi yoktu. Bilirsiniz, araçlar yaya geçitlerinde yaya varsa dururlar. Cadde boyunca yaya geçidi aradım ama bir tane bile yoktu. Çok uzaktaki trafik lambalarına kadar yürüdüm. Her karşıya geçmek istediğimde bir trafik lambası bulmak zorunda kaldım. Caddelerde bir tane bile yaya geçidi kalmamıştı. Yürümekten ayaklarım bile eskidi.
Aa, kare takımı. Ben de karşıdan karşıya geçemedim. Yaya geçitleri kaybolmuş galiba. Yaya geçitleri neden kaybolur ki? Umarım yaya geçitlerini hemen bulursunuz kare takımı. Yoksa yavaşlayamayan araçlar yüzünden karşıya hiç geçemeyeceğim. Aha!
Bu yolu araç trafiğine kapatıp incelememiz gerekiyor. Vız vız. Bize yardımcı olabilir misin? İşte şimdi araç yolunu inceleyebilirim.